Bugün bu salonda Türkiye'nin kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına, kalbi ülkesi için atan, kalbi milletine hizmet için atan devalı yol arkadaşlarımla birlikte olmaktan onur duyuyorum.
Bugün Deva Partisi'nin Tüzük Kongresi gerçekleşecek. Aslında baktığımız zaman ilk kez bir buluşma olduğunu görebiliyoruz teşkilatlar anlamında. Tüzükte neler değişecek? En önemli maddeler nelerdir?
Ya aslında tüzük konusu bir vesile oldu. Fakat tabii ki bizim için daha öncelikli olan bugün genel başkanımızın seçim sonrası elbette seçimi, seçim sonrası durumu, tabloyu değerlendirip mutlaka Deva Partisi'nin üzerine düşen sorumlulukları da dile getirip bundan sonraki süreçte Deva Partisi'nin çizgisini ortaya koymak olacaktır. Bunun ötesinde tüzükte birçok değişiklik yapılıyor ama bu değişikliklerin neredeyse tamamı teknik düzeyde değişiklikler. Yani burada tüzükte ufak tefek, bazen böyle çok ufak, alakasız gibi görünen şeyler oluyor ama işleyişi, yani normal bir işleyişi engelleyebiliyor, prosedürü zora sokabiliyor. Bu teknik düzenlemeleri yaparak ama asıl daha önemlisi olan Deva ailesinin seçim sonrası ilk defa bir bütün olarak tüm delegeleriyle, yani partinin sahipleriyle bir araya gelip bundan sonraki süreçle ilgili duruşunu güçlü bir biçimde ortaya koyması olacaktır ki bugün buradan çıkması gereken mesaj da bu olsa gerek diye düşünüyorum.
Yarın meclis açılıyor. Deva Partisi olarak hangi konuları gündeme getireceksiniz?
Biz tabii bu yaz döneminde çok yoğun bir biçimde çalıştık. Özellikle yeni seçim dönemiyle ilgili, yasama dönemiyle ilgili bekleyen, ertelenen Türkiye'nin önemli gündem maddeleri var. Bu konuların gündeme getirilmesi konusuyla ilgili ekibimiz çok yoğun bir biçimde çalışıyor. Aynı zamanda yasama organı üyeleri olarak yasama faaliyetlerinde etkili bir biçimde katılmayı düşünüyoruz. Örneğin son Anayasa Mahkemesi'nin içtihatlarını tamamıyla göz ardı eden ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin açık kararında iç hukukumuzun gereği olmasına rağmen yok sayan iktidarın tutumlarının daha güçlü bir biçimde gündeme getirilmesi. Diğer tarafta en son Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu KHK mağduriyetleriyle ilgili verdiği kararın neticesinde bu kararın gereklerinin yerine getirilmesi için bir kanuni düzenleme yapılması hususunda bizim hazırlıklarımız var. Dolayısıyla bu konuyla ilgili de çalışmalarımızı önümüzdeki yasama döneminde etkili bir biçimde meclis gündeminde Deva Partisi olarak temsil edeceğiz.
Bugün bir tüzük değişikliği olacak. Kaç madde değişecek? Neler olacak bu tüzük maddelerinde?
Dün akşam saat 20'ye kadar bize gelen teklif metinlerinden toparladığımız bir 15'e yakın madde var. Ama asıl olan buradaki tüzük komisyonunun vereceği karar ve bugün yine bu çalışmalara katkı sağlayacak olan delegelerimizin talepleri. Bu bir komisyon çalışmasıyla şekillenecek ve netleşecek. O yüzden madde sayısı itibariyle net bir şekilde sayı vermek doğru olmaz. Ama şunu özellikle ifade edebilirim ki burada yapılan düzenlemeler uygulamadan kaynaklanan bir kısım zorlukları gidermek ve daha etkin, daha rentable ve sahada teşkilatlarımızı daha güçlü yapabilecek bir kısım düzenlemeler yapıyoruz. Yine siyasi partiler yasasıyla örtüşmeyen bazı uyumsuzluklar vardı. Onları gideriyoruz ve burada asıl bu tüzük kurultayıyla birlikte Genel Başkanımızın yerel seçimlere dair vereceği mesaj çok daha önemli. Bugünkü toplantımızın asıl gayesi de o. Sadece delegelerimiz değil, ilçe başkanlarımızdan da misafirlerimiz var. Türkiye genelinden inşallah gelenlerle bugün yerel seçimin startını vermiş olacağız burada.
Yerel seçim için bir planınız var mı? Nasıl bir yol haritası belirliyorsunuz şu an?
Bugün bunun kararını verdikten sonraki süreç içerisinde gerek komisyonlarımız ilgili sahaya gitmek suretiyle şehirlerde, ilçelerde bu çalışmayı yapacaklar. Ama bunun takvimi ve planlaması bu kongre sonrasında gerçekleşecek hadiselerdir. Bunlar Genel Merkez Yönetim Kurulu'nun kararıyla olabilecek hadiseler. Önümüzdeki süreçte ayrıntılı olarak paylaşacağız.
O zaman isimleri de o zaman öğreneceğiz mi?
Elbette. Önce büyük şehirler, sonra diğer illeri peyderpey açıklayacağız inşallah.
O zaman şunu da sormak istiyorum. Yarın meclis açılıyor. Gelecek ve Saadet tek bir çatı altında grup oluşturacak. Peki Deva Partisi'nin böyle bir planı var mı? Ne yapmayı planlıyor?
Deva Partisi kendi bağımsız ve özgün kimliğiyle siyasetteki yoluna devam ediyor. Ama önümüzdeki süreçte grup oluşur mu? Bunu süreç içerisinde göreceğiz. Ama biz böyle bir grup birleşme şeklinde değil, organik bir katılımla gerçekleşirse ve Deva Partisi'nin çatısı altında gerçekleşirse buna hazırız. Bunun dışında başka bir çalışmamız şu an itibariyle yok.
Yarın meclis açılıyor dedik ve birçok madde de orada görüşülecek. Anayasa değişikliği konuları da yine gündemde olacak. Siz bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Bu konuyla alakalı son derece netiz. Mevcut iktidarın anayasaya ilişkin sicilinin temiz olmadığını görüyoruz. Sadece kendini güçlendirmek ve otoriter eğilimleri daha da pekiştirmek adına yapmış olduğu bir kısım anayasa değişiklikleri var. Biz böyle bir durumda asla destek olmayacağız. Ama şunu da her zaman ifade ediyoruz. Parlamentoda bulunan bütün siyasi partilerin görüşüne açık bir şekilde sivil, katılımcı, çoğulcu bir anayasa gerçekleşmesi halinde elbette ki buna da parlamentodaki sayımız ölçüsünde gerekli katkıyı sağlarız. Ancak bu iktidarın mevcut anayasaya bile uygun hareket etmemesi gözümüzün önünde ve onların getirebileceği bir taslağı peşinen kabul veya ret gibi bir cümle kurmamız asla söz konusu olamaz.
Tüzük maddelerini değiştirmek için bugün buraya geldik. Bunu yaparken de aslında gelen ihtiyaçlara göre bir tüzükte değişiklikler olacak. Şöyle bir metodoloji izledik. Önce döndük ilçe başkanlarımıza, il başkanlarımıza dedik ki tüzüğümüzü biz yazdık ama uygulamada siz bazı zorluklar yaşadığınız bize geliyor. Onlar hangi maddeler, hangi maddelerde düzenleme istiyorsunuz? Ne yaparsak daha kolay çalışma usullerini oluşturabiliriz? Ona yönelik önerileri aldık. Onun üzerine tüzük komisyonumuz bu önerileri çalıştı ve taslakları oluşturdu. Bugün tüzük komisyonunda aslında bunlar oylanacak. Delegelerimiz burada, Türkiye'nin her yerinden gelen delegelerimiz ve buna göre oylama yapacaklar.
Yerel seçime yönelik ne tür hazırlıklar yapıyorsunuz şu an içerisinde?
Yine aynı şekilde bu katılımcı demokrasi ve istişareyi çalıştırdık. Yine il başkanlarımıza ve ilçe başkanlarımıza sorduk. Dedik ki yerel yönetimlerdeki seçimler çok o ile ait, oraya özgü. Adayların belirlenme süreçleri, yerelin dinamikleri, rakiplerin ne olduğu, muhalefetin nasıl davrandığı. O yüzden dedik ki sizin öneriniz ne? Sayın il başkanımız, ilçe başkanımız. Nasıl bu seçime girelim? Kimlere aday gösterelim? Nerelerde kuvvetli olduğumuzu düşünüyorsunuz diye bir soru formu gönderdik. Hepsi bunları doldurdu, bize gönderdi. Birçoğu bize ulaştırdı. Şimdi onlara yönelik bir plan yapıyoruz. Ne yapacağız bundan sonraki süreçte? Bu gelen geri bildirimlere yönelik belli komisyonlar, komiteler kurup bölge bazında en doğru adayı ile göre, ilçeye göre, beldeye göre bulmaya çalışacağız.
Peki yarın meclis açılıyor. Meclise birçok konu konuşulacak. Gelecek Partisi ve Saadet Partisi tek bir çatı altında bir araya gelecek. Deva Partisi'nin böyle bir durumu var mı?
Biliyorsunuz bu açıklamayı biz yapmıştık. Şu an biz kendi milletvekillerimizle beraber mecliste olacağız. Tabii ki kapımız kapalı değil, kapımız her zaman açık. Ama biz böyle birleşmeleri değil, organik yolla bir grup oluşturmasından yanayız. Biz Deva Partisi'ni belli ilke ve değerlerle kurduk. Aynı şekilde de devam ediyor olacağız.
TÜZÜK'te bir takım maddelerin genel merkez ve teşkilatlar seviyesinde yekesaklaştırılması var. Bir de eskiden kalan bazı şeylerin tadili var. Bence TÜZÜK Kongresi'nin esas meselesi seçimlerden sonra ilk defa teşkilatlarla bütün olarak bir araya gelmek. Yani tabii ki teşkilat ziyaretleri yapıldı, teşkilatlar genel merkeze ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiler. Ama ilk defa bütün teşkilatların bir araya geldiği, hep beraber istişare edebileceği, birazcık hasret gidebileceği bir ortam. O bakımdan önemli buluyorum ben açıkçası kongreyi.
Maddelerden en çok hangisini söyleyebilirsiniz değişiklik konusunda?
İl yönetim kurullarının ve ilçe yönetim kurullarının seçilmesinde teşkilatlarımızın bazı talepleri vardı. Onların gündeme getirilmesi bence önemli. Esas büyük değişiklik orada. Onun dışında böyle dramatik değişikliklerden ziyade daha ziyade tadilatlar var. Ama dediğim gibi bence esas mesele bir TÜZÜK kongresinden ziyade bir buluşma.
Yarın meclis açılıyor. Birçok konu gündeme gelecek. Gelecek ve Saadet Partisi bir aynı çatı altında grup oluşturacak ama Deva Partisi bu konuda ne düşünüyor?
Ya bizim 15 milletvekilimiz var biliyorsunuz. Biz kendimiz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Milletimizin bize verdiği temsil ve denetleme görevlerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Ha ileride 5 tane milletvekili arkadaşımız bize katılırsa bir grup olmayı ister miyiz? Tabii ki isteriz ama bunun organik bir şekilde kendiliğinden olması gerekiyor. Bizim şu anda önceliğimiz meclis çalışmalarında milletimizi en iyi şekilde temsil etmek ve bize verilen denetim yetkisini olabildiğince iyi bir şekilde kullanmak.
TÜZÜK kongremizde tabii delegelerin oyu geçerli oluyor. O açıdan il kongrelerini yapan 51 tane ilimizin delegelerini bugün davet ettik. Yaklaşık 700 küsur delegemiz var. Onların inşallah onayına sunacağız tüzük değişikliklerimizi. Bizim Türkiye'de 81 tane ilimiz var ama 51'i kongresini yapmıştı. Şimdi inşallah önümüzdeki günlere diğer geriye kalanları da kongrelerin hepsini yapacaklar.
Tabii bu vesileyle seçimler sonrası partililerimizle bir araya gelmek, onlarla buluşmak konusunda bir vesile oldu. İyi bir hava var. İnşallah sonuçlar da hayırlı olur.
Yerel seçim hazırlıkları da bu şekilde başlamış oluyor aslında.
Evet, evet.
Peki öne çıkan isimler var mı?
Hayır, henüz isim bazında konuşulan bir şey yok. Onun için biraz erken. Şu anda seçimlerle ilgili çalışmalar yapılıyor. Teşkilatlarımızın görüşleri alınıyor. Bütün illerimizde, ilçelerimizde seçimlerle ilgili görüşler toplanıyor. Hepsinden talep edildi. Büyük ölçüde geldi. Bunların genel merkezimizde değerlendirmesi yapılıyor. Yapılmakta şu anda. Sonuçta kararlar netleşince, seçim ortamına girdikçe adaylar da ortaya çıkacaktır.
O zaman şunu sormak istiyorum. Hangi illere yoğunlaşacaksınız?
Bütün illerde. Bütün illerde, evet. Hepsinde.
Yarın meclis açılıyor. Anayasa değişikliği gündemde olacak. Emekli maaşları gündemde olacak. Birçok konu yine konuşulacak ama öncelikle anayasa değişikliği gündemi oluşturuyor. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Doğru bir karar mı? Hangi maddeler değişir bu noktada?
Şimdi tabii iktidarın bu konudaki hazırlığını bilmiyorum ama biliyorsunuz ittifak partilerinin 83 maddelik, yanlış söylemiyorum, bir anayasa değişikliği önerisi vardı. O üzerinde iyi çalışılmış bir metin. Yani iktidar partisinin de teklifi geldikten sonra onun üzerinde müzakere edilebilir.